FETÖ'den bir tane üyem cezaevine girmedi. Ben FETÖ'den hiçbir il veya ilçe başkanımı görevden almadım. En büyük siyasi partiler de dahil, S T K'lar da dahil, Türkiye'de bulunmuş bütün kamu kurum kuruluşlarının alayına hodri meydan var mı Osmanlı ocaklarından bir tane FETÖ'den atılan? Bakın biz bu vatanın ve milletin ta kendisiyiz. Öz bu yurdun evladıyız. Bizim atalarımızda ne olduğu belli, bizde kim olduğumuz belli, Allah'a hamdolsun. Bizim soyadımızdan, Canpolat soy isminden bir kişi FETÖ'den cezaevinde değil, Allah'a hamd ediyorum. Ya Rabbi çok şükür. Böylesine at izinin it izine karıştığı denildiği yerde soy ismimden, Osmanlı ocaklarından, tebe ailemden, sılah-ı rahmimden hamdolsun tek bir kişi dahi cezaevine girmedi. Biz hiçbir eylemimizi devletimizden izin almadan yapmadık. Bakın bir tane eylemimizde dahi devletimizin kolluk kuvvetlerinin izni veya bilgisi dahilinde olmadan biz adımımızı dahi atmadık. Bu bir onur tablosudur benim için.